Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike le la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midadi kelimatihi ya Rabbil alemin. Değerli mümin kardeşlerim, gecemiz hayırlara vesile olsun. Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu bizlere razı olacak olduğu amelleri gönlümüze düşürsün ve onları seve seve yapabilmeyi nasip eylesin inşallah. Şimdi sevgili arkadaşlar, Farsça bir kelime var. Biz onu kendi aramızda çok kullanıyoruz. Yani farkında bile olmadan kullanıyoruz. Mesela sayende deriz. Saye. Kullanıyoruz mu İbrahim? Saye, sayende. Senin sayende. Senin sayende tanıdım. Senin sayende yaptım. Senin sayende iyileştim. Buna benzer bir kelimeyi çok kullanıyoruz. Aslında bu Farsça bir kelime. Saye gölge demektir aslında. Gölge. Yani senin gölgende. Yani senin yardımınla. Mesela Peygamberimizin haberinde geçer. Arşın gölgesinden başka gölgenin olmadığı kıyamet günü haber verir Peygamberimiz. Tek bir gölge vardır, arşın gölgesi. Orada olacak olan insanlar, VIP insanlar olacak. Yani dünyada insanın muhakkak ki böyle sayende, yani saye adına kullanabilecek olduğu bir şeyi olmalı. Şimdi amel desek, Peygamberimiz amelinize güvenmeyin diyor. Hiç kimse ameli sebebiyle cennete giremez. Çünkü o zaman insanın içine bir kibir girebilir. Ya ben işte gecelere kalkıyorum, namaz kılıyorum, şu kadar namaz, Allah korusun. Yani Allah'ın nasip etmiş olduğunu, ya Allah nasip ediyor çünkü. Efendim zengin bir insan hayır hasenat yapar, işte yapmış olduğu hayır hasenatına güvenir. Allah korusun. Allah onun gönlüne o zenginliği vermeseydi, o cömertliği vermeseydi yapabilir miydi? Yapamazdı. Yine yani her şey Allah-u Teala'nın dilemesiyle oluyor. Ama sevgi öyle bir şey değil. Yani bir insan bir insanı sever, sevgiden yana çok şey kazanabilir. Çünkü sevgide menfaat varsa zaten o sevgi biter arkadaşlar. Bakın, bir çıkar varsa çıkar ilişkisine bağlı olan sevgiler muhakkak biter. Bitiyor da. Ama Allah için olursa, Allah rızası için, ya benim kardeşimi şu davranışını çok beğeniyorum, Allah razı olduğu bir şey. Ben onu bu amelinden ötürü seviyorum dediğin zaman bu Allah rızası için olmuş oluyor. Bakınız, Abdülhakim Arvasi Hazretleri vardır. Yani 1940 yılında vefat etti. Hatta Necip Fazıl'ın da üstadıdır. Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Onun bir sözü var aklımda, şimdi paylaşmak isterim. Yani öyle diyor kendisi bir gün anlatırken bu Bursa'daki Emre Sultan Hazretleri'ni anlatıyor. Emre Sultan Hazretleri diyor, leduni ilmin verildiği bir kişidir diyor. Yani leduni bir ilim. Allahu Teala'nın verdiği bir ilim. Yani kazanılan bir ilim var. Bir de Allah'ın vermiş olduğu bir ilim var. Hatta orada bir cümle onun cümlesidir. Der ki, leduni ilmin diyor derecesi 70'tir. 70 derecesi vardır diyor. İlk derecesinin bir özelliğini söyleyeyim size diyor. Bakın Allah aşkına ya. Ağaca bakar, ağacın dallarında kaç tane yaprak olduğunu sana hemen söyler diyor. Şöyle denize bir bakar ya da bir efendim dereye bakar, kaç damla su olduğunu sana söyler. Şöyle toprağa bir bakar, kaç efendim toprak parçası var ya, kum. Sana sayısını söyler diyor. Bakar mısın? Yani bakıyor, işin inceliği. Bu ilk derecesidir diyor. Leduni ilmi. Yani bu verilen bir ilim işte. Ya Allah vermese bu insan bunu bilemez. Yani bunun matematikle hesabı yok. Bu farklı bir şey arkadaşlar. Bunu anlamak için ancak o derecede olan insanlara yakın olmak lazım. Şimdi bizim Muhammed ümmeti olarak çok farkımız var aslında. Mesela Adem Peygamberimiz salat olsun, selam olsun, Muhammed ümmetinin bir farkını anlatır. Der ki, ben diyor cennet libaslarıyla diyor hata yaptım, cennet elbiseler üzerinden diyor düştü. Ama Ademoğlu diyor elbiseler içerisinde ne günahlar işleyecekler, onlar elbiselerinden düşmüyor diyor. Ben diyor bir hata yaptım ancak tevbemin kabul olması için Mekke'de Cebelü Rahme, orada diyor benim tevbem kabul oldu. Ama Muhammed ümmeti diyor nerede tevbe ederse etsin her yerde tevbesi onun kabul olur diyor. Farka bakar mısın? Mesela bir madde daha. Der ki ben bir hata yaptım diyor, eşimden ayrıldım diyor. Allah-u Teala eşimden ayırdı beni. Doğru, yeryüzüne indirildiğinde Havva annemiz Hindistan bölgesine, efendim Adem babamız Arabistan bölgesine. Buluşmalar için tam 70 yıl geçmiş. 70 yıl. Ya. Ama diyor Muhammed ümmeti diyor hatalar yapar, onlar da diyor Allah onları ayırmaz diyor.
Mesela bir madde daha söyleyeyim tekrar. Der ki yine, ben diyor bir hata yaptım diyor, cennetten çıkarıldım. Onlar hatalar yaparlar yaparlar diyor. Ama onlar diyor cennete giderler diyor. Subhanallah. Böyle bir güzellik var. Şimdi bu Edirne'de İkinci Beyazıt var ya, Yıldırım Beyazıt. Biliyor musun? İkinci Beyazıt'ı. İkinci Beyazıt'ın yaptırmış olduğu Beyazıt Külliyesi vardır. Orada yemek çıkar. Aşçıların içerisinde bir tane daha aşçı var. Tek pilav yapan bir aşçı. Adı ne? Aşçı Yahya Baba. Şimdi bunun bir özelliği var. Sadece pilav yapıyor bu. Fatih kardeşim. Sadece pilav yapıyor. Ama aman Allah'ım öyle bir lezzetli pilav ki, öyle bereketli, öyle lezzetli yedirmiş bütün öğrencilere, misafirlere yedirmiş, artanlara götürmüş. Oradaki nehir var ya Edirne'de. Oraya gidermiş nehrin kenarına balıkları atarmış. Tabii bunun bu yaptığı şey dikkat çektiği için levazımcı, yani şimdi kilerci, depocu diyelim şimdi, verdiği pirinci azaltmaya başlamış şikayetlerden ötürü. Yani fazla yapıyor, götürüyor, dereye döküyor. Azaltıyor, yine aynı. Herkes yiyor, içiyor, artanı yine götürüyor. Biraz daha azaltıyor, aynı. Yarıya indirmiş verdiği pirinci, sonuç yine aynı, değişmiyor. Ve en son artık indire indire bir avuç pirinç veriyormuş. Fakat mübarek o bir avuç pirinçle yine kazanlar dolusu pilav yapıyor, herkese yediriyor, içiriyor, artanını yine götürüyor. Nehre. Tabii bu olay şikayet edile edile Padişah 2. Beyazıt'ın kulağına geliyor. Şimdi 2. Beyazıt padişahımız, o da evliyadan, yani velidir kendisi. Bunu incelemek için bizzat kendisi geliyor. Diyor ki, nerede o? Efendim diyor, herkese pilav yedirdi, içirdi. Yine diyor gitmiştir diyor. Nehre dökmeye diyor. Fakat bu şey anlatılıyor. Yani her verilen azaltılı azaltılı en son bir avuca düşürüldü. Yine aynı. Anlıyor. Bunda bir makam var, bunda bir derecesi var. Yerine görmek için gidiyor bu. Sefer nehrin kenarına varıyor. Bakıyor ki aynı böyle efendim döküyor nehre. Balıklar pirinç tanelerini yiyorlar. Yakaladım seni diyor. Sen diyor devletin pirinçlerini böyle diyor sarf ediyorsun, israf ediyorsun diyor.
Başını eğiyor sadece. Aşçı Yahya Baba. Başını eğiyor. Fakat efendim nehirdeki balıklar çıkıyorlar, diyorlar ki ey padişah, diyor ki sen diyor devletin pirincinin bize verilmekle israf edildiğini mi zannediyorsun? Diye balıklar dile geliyor. Ama o anda bakıyor ki bizim padişah 2. Beyazıt, aşçı bizim Yahya Baba secdeye kapanıyor. Tamam diyor, kalk kalk tamam diyor. Ben diyor anladım, sana diyor şaka yaptım diyor. Ama secdeden kalkmıyor aşçı baba. Dokunuyor, ölmüş. Çünkü kerameti ortaya çıktı. Evet. Allah'ın kulları içerisinde böyle çok enteresan kullar var. Biz hep böyle anlatıyoruz ama bizim dikkatten kaçırdığımız bir şey var. Güneş aynı güneş. Mevsimler aynı mevsimler. Peki insanlar? İnsanlar Allah'ın aynı kulları. Zaman değişse de Allahu Teala'nın kulları içerisindeki sevgili kullar hep var. Evet. Zaman değişti. Fakat Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu sevgisi hala devam eder. İşte Allah'ın sevgisine nail olabilmek için yaptıklarımız ve yapacaklarımız. Hatta bu arada mesela kaç dakika oldu?
11.
11. Şimdi bizim Kanuni var ya, Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri. Bir rüya görüyor. Rüyasında uyanıyor. Hemen talimat veriyor. Mimar Sinan çağırıyor. Çünkü rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden büyük bir cami yapmasını istiyor. Emir veriyor. Ve bizzat kendi parasından, devletin parasından değil, kendi parasından büyük bir cami yaptırıyor. Cami bitmiş. Tekrar rüyasında görüyor. Fakat bu sefer terazinin bir kefesine yaptırdığı o büyük cami, diğer kefe ise bir tabak yoğurt koymuşlar. Yoğurt daha ağır geliyor. Ya nasıl olur diyor ya, koskoca cami yaptırdım diyor, ihtişamlı bir cami diyor. Bir tabak yoğurt nasıl ağır gelebilir? Yine rüyasına cevabını alıyor. İşte o bir tabak yoğurt falanca yaşlı kadının yoğurdudur diye. Uyandıktan sonra rüyadan gidiyor kadını buluyor. Sen ne yaptın bakalım diyor ya. Söyle bana, sen ne yaptın? Efendim ne yapmışım diyor yani, suç işlemiş gibi. Sen ne yaptın bakalım diyor, yoğurtla ilgili bir şey.
Hemen şunu söylüyor. Efendim diyor, sizin diyor o ihtişamlı caminizi yaptırdığını görünce içimden dedim ki Allah'ım ne güzel kullarım var, ne cömert kullarım var. Bak ne kadar güzel dinine hizmet ediyorlar. Ah benim de olsaydı, ben de yapabilseydim. Ama yok ki gücüm diyor. Tek benim bir tane diyor keçim var diyor. Başka bir şeyim yok benim diyor. Ben diyor dul bir kadınım, yaşlıyım diyor. Keçim diyor sağarım diyor. Onun sütünü satarım diyor. Artan olursa onu yoğurt yaparım diyor. Yine öyle bir yoğurt yapmıştım diyor tekrar. Birden diyor bu cami yapılırken çalışanları gördüm. Aklıma diyor geldi diyor ya. Ya benim de gücüm bu. Ondan diyor yoğurt yaptım, ayran yaptım o yoğurttan diyor. Onu Allah rızası için diyor, götürdüm çalışanlara diyor, içirdim diyor. Senin diyor o bir tabak yoğurdun diyor, benim yaptırmış olduğum camiden Allah katında daha kıymetli oldu diyor. Peki neden? Arkadaşlar, niyet çok önemli. Yağmasına göre demiş büyüklerimiz. Bazen böyle iyi şeyler yapmaya niyet etmek lazım. Kimi insan yapar ama riya karışır, boşa gider. Kimi insan yapamaz, yapmak ister, imkanı yoktur, niyetinden dolayı kazanır. Evet. Mesele zaten kazanmak değil mi? Kazananlara ne mutlu, selam olsun. Kaybedenler ah, onlara da vah olsun. Çünkü tekrar telafisi yok. Telafisi olmayan bir dünya yaşıyoruz. Dün dünde kaldı, işte bugün de yaşıyoruz. Yarına Allah kerim. Peki bugün de Allah kerimdir. Allah her zaman için kerimdir. Ve Allah kerim olan Allah kullarına ikram eder. Kimisine dünyalık ikram eder, kimisine ahiretlik ikram eder. Dünyalık olan dünyada kalır, ahiretlik olan daima baki olan Allah-u Teala'nın ikramıyla ahirette yine onun karşısına çıkacaktır. Hiçbir şey hayatta boşa gitmeyecektir. Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu amellerimizi güzelleştirsin, niyetlerimizi güzelleştirsin, bizlere güzel işleri yapmaya hem vesile olsun, vesile olmayı nasip etsin, hem de bu vesile içerisinde Rabbim gayretimizi artırsın inşallah. Lillahi Teala Fatiha.